Merhaba sevgili yaylar. Bugün oldukça güçlü olacak ve kariyerinizin geleceğinin parlak olması için kararlı adımlar atmayı tasarlayacaksınız. Büyük planlara yönelebilir, bunları uygulamaya geçirmek için sabırsızlanabilirsiniz. Bugün sekiz Ocak iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay sabah saatlerinde Jüpiter'le kavuşacak. İyimser ve rahat enerjiler motivasyonumuzu arttırabilir. Bayanlarla olan iletişimlerimiz daha rahat ilerleyebilir. Kişisel isteklerimizi abartabilir, aşırı cömert davranışlarda bulunabiliriz. Akşam on dokuz sıfır altıda Ay, Kova burcundaki Mars'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gece saatlerinde stres ve gerginlik hissedebiliriz. Sabırsız ve hızlı hareketler kaza ve sakarlıklara yol açabilir. Temkinli olmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz